F R'den R'ye fx dört x artı a f bir dokuz olduğuna göre a kaçtır demiş. Hemen buradan fx'imizi ne vermiş? dört x artı a. O zaman f birimiz ne olur? f bir eşittir dört çarpı bir artı a. Bu neye eşitti? dokuza. dört çarpı birden dört artı a eşittir dokuz ise a'mız eşittir beş olarak bulunur. Cevabımız C. Fonksiyonları x eşittir a için aynı değerleri aldığına göre a kaçtır demiş. Yani fx ve gx fonksiyonlarına hemen buradan bakalım. X yerine a verirsek bu fonksiyonda eksi a bölü üç artı beş. Bu fonksiyonlar neymiş? Birbirine eşitmiş. O zaman bakalım. üç a eksi iki artı yedi imiş. Buradan işlemleri yapalım hemen. üç çarpı beş on beş eksi a artı on beş bölü üç eşittir üç a eksi altı artı yedi. Buradan eksi altı ile yediyi sadeleştirip üçü de karşıya atarsak eksi a artı on beş eşittir dokuz a artı üç. Burada artı bir kalır. üç karşıya geçerse artı üç olur. Hemen bakalım. Eksi a bu tarafa, artı üç bu tarafa. O zaman ne olur arkadaşlar? Eksi a geçti. ona burada kaldı. Karşıya da üç geçti. Burada ne oldu? Burada da on iki kaldı. İki tarafı da ona bölersek a'yı sorduğu için on iki bölü on eşittir a olarak bulunur. Bu da sadeleşirse altı bölü beş olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı olarak kalır. Şimdi f x artı bir eksi fx eşittir üç x eksi iki olduğuna göre f on eksi f dokuz kaçtır demiş. Şimdi burada direkt x'imize bakınız dokuz değerini verirsek burada dokuz yazarsak f on bulunur. Yani f dokuz artı bir eksi f dokuz eşittir üç çarpı dokuz eksi iki. Gördüğünüz gibi burada f on değeri çıktı. Eksi f dokuz eşittir. Şimdi cevabımızı bu işlemden bulabiliriz hemen. dokuz kere üçten yirmi yedi eksi iki. Cevabımız da yirmi beş olarak bulunur. C şıkkı doğru olur.
F x kare eksi x artı bir eşittir üç x artı iki olduğuna göre f birin değerlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Burada parantez içine bir yapmamız için x kare eksi x'in ya sıfır olması lazım direkt. X kare eksi x eşittir sıfır ise x parantezinde bir, bir değil x eksi bir olacak. Bu da eşittir sıfır. Şimdi burada x'imiz ya bir olur ya da sıfır olur. X'imize bir verelim. üç kere birden bir artı ikiden beş olur. bir, birin değeri şıklarımızda olmadığı için zaten bize değerlerinden diyordu. O zaman sıfırı deneyelim. üç çarpı sıfır artı ikiden cevabımız iki olarak bulunur. Yani D şıkkı. F ve G fonksiyonları f x eksi iki eşittir iki x eksi bir, g x artı iki eşittir üç x eksi iki şeklinde tanımlanıyor. Buna göre f eksi iki artı g bir toplamı kaçtır? Hemen f'e eksi bir yapan değere bakalım. X eksi ikiyi eşittir eksi bir dersek x'imiz buradan ne olur? bir olarak bulunur. F'te x yerine bir koyalım. Eksi biri bulmak için iki çarpı bir eksi birden iki çarpı bir eksi birden cevabımız ne olur burada? bir olarak bulunur. G bire bakalım. G'de x artı iki var. X artı iki buradaki bire eşitleyelim. Buradan x'imiz eksi bir olarak bulunur. Yani g eksi bir, yani x yerine eksi bir yazacağız. üç çarpı eksi bir eksi iki. Bu ne olur? üç çarpı eksi birden eksi üç. Eksi iki eşittir eksi beş. Bize bunların toplamını soruyordu. Eksi beş artı birden cevabımız eksi dört olarak bulunur. Fx'imiz x büyük iken f x eksi iki, x sıfırdan küçük ya da eşit iken de mutlak değer x olarak verilmiş. Buna göre diyor f iki virgül yedi eksi f beş farkı kaçtır? Şimdi şöyle bakalım, f iki virgül yediyi sormuş. F iki virgül yediyi sıfırdan büyük olduğu için buradaki yere yazarsak, yani f iki virgül yedi eksi iki olur. Bunun cevabı da f sıfır virgül yedi olur. Yani burada f sıfır virgül yediye tekrar bakarsak yine sıfırdan büyük. Burada f sıfır virgül yedi eksi iki. Bu ne olur arkadaşlar? Bu da f bir virgül üç olur. Pardon, eksi bir virgül üç olur. Yani bu da bu denkleme tekrar bakarsak da f eksi bir virgül üç. Yani x'in küçük ya da eşit olduğu yere geliyor. O da f eksi bir virgül üç. Ne olarak çıkar? Direkt mutlak değerden eksi bir virgül üç mutlak değer. Bu da bir virgül üç olarak çıkar. Şimdi buradan f beşe gelelim. F beşte de aynı mantığı uygularsak f buradan beş eksi ikiden f çünkü beş büyük gördüğünüz gibi sıfırdan. Bu da f üç olur. Tekrar yerine yazarsak f üç eksi ikiden eşittir f bir olur. Şimdi f'i de tekrar yazalım hemen. Bu mutlak değerli sonucu bulana kadar f bir de f bir eksi ikiden eşittir ne olur? F eksi bir olarak eksi bir olarak bulunur. Şimdi f eksi bire bakalım. Hemen f eksi bir sıfırdan küçük olduğu için mutlak değer içinde şöyle mutlak değer içinde eksi bir olarak alırız. Mutlak değer eksi bir ne olarak çıkar? bir olarak çıkar. Şimdi bize ne soruyordu? F iki virgül yedi eksi f beş farkı. F iki virgül yediyi ne bulduk? bir virgül üç. Hemen bir virgül üç eksi buradaki eksimiz eksi bir. Yani buradan da cevap sıfır virgül üç olarak bulunur. X ve Y gerçel sayılar için buradan fx çarpı y eşittir fx artı fy ve f iki beş olarak verilmiş. Olduğuna göre f sekizi soruyor. X ve Y gerçel sayılar olduğu için x'ine de f iki versek şöyle f iki çarpı iki deyip eşittir. X ile y'ye iki değerini versek f iki artı f iki. Şimdi bu ne oldu? f iki çarpı ikiden burası f dört oldu. Eşittir f iki beşti zaten. beş artı beşten burası on oldu. Yani biz f dördü de on olarak bulmuş olduk. Yani f dördümüz neymiş? on. f sekizi elde etmemiz için f dört lazımdı zaten bize. Şöyle f buradan x'e iki, y'ye de dört değerini verelim. X'e iki, y'ye de dört değerini verdik. Eşittir f iki artı F dört. Şimdi bu ne oldu? iki kere dörtten F sekizi bulmuş olduk. Bize de F sekizi soruyordu. Eşittir. F iki neydi? beş artı F dördü de on olarak bulmuştuk. beş artı ondan on beş olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. R'den R'ye f bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir beş x artı dört, fk artı üç eşittir otuz dört olduğuna göre k kaçtır? Şimdi bize fx'i vermiş zaten. Burada x'in yerine direkt k artı üç yazarsak f k artı üçümüz eşittir beş çarpı k artı üç artı dört. Fk artı üçümüz neye eşitti? otuz dörde. Şimdi otuz dört direkt şöyle otuz dörde eşitlersek beş k artı on beş artı dört. Buradan on beş artı dört on dokuz. Buradan beş K geldi. on dokuzu karşıya atarsak otuz dört eşitleyelim. on beş eşittir beş K olarak bulunur. Bize K kaçtır diyor. İki tarafı da beşe bölürsek hemen K'mızı üç olarak buluruz. Cevabımız C şıkkı olarak bulunur.